İlk videomuz. Ee, öncelikle merhabalar. Ee, şimdi Fake Mobile'de dört el kasmaya çalışacağız. Olmazsa bir elimizi diğer videoda yapmıştık. Şimdi teke tek oynayacağız. Evet. Rakibin formasını değiştir dedik. Bu arada adım C T N ekibi Y T. Şu sağ taraftaki, pardon sol taraftaki maç başladı. Selamlaşalım. O karşı taraf birazcık güçlü ama bize işlemeyecek. Böyle biz kazanacağız. Başarılar diliyoruz. Başladık. Evet. Biraz kötü ilerliyoruz diyeceğim. Oh. Kaleci tuttu tam çıktı diyecektim. <coughs> Messi alır. Messi olmadı. Messi yapamadın. Ya abi bundan top almak çok zor. İnşallah gol yemeyiz. <coughs> Biraz sert bir pas oldu. Sprint ve beceri kullandık. Olamaz. Olamaz. Abi. Abi olamaz. Abi gol yiyeceğiz kesin. Hayır. Çıktı. Evet. Neden böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Ama mecburlar. Oo. Aha, top boş. Kapalım pas. Etkili. Sprint ve beceri. Kullan dedik. Elimizden aldı kaleci. Ve top bize geldi. Evet. Biraz sert bir pas oldu. Olamaz. Kaptırdık. Sevi.
Evet. Oh. Ah, kaleci ters çevirdi. Ve çıktı top. Devre arası. Devre arası dedik. Gönderelim. Kaymadık. Oh, top çıktı galiba. Kaleci koş. Kaleci almak istemedi. Mecbur çıktı. Evet. Çıktı bizim sayemizde. Bravo. Şimdi bu maçı toparlayıp bitirip eğer kazanırsak maçı kapatıp pardon videoyu kapatıp ıı, yine tekrardan yayınlayacağız. Evet. Şu an dört veya beş dakika olmuştur sanırım. Oh. Üst üste girdik. Dur. Topa vur dedik. Topu Musiala abi. Al sen. Etkilerde bir top kalsın. Pas gönder. Musiala. Bu golde bundan gol gelir diye düşünüyorum ve gelmedi. Koş, koş. Olamaz. Topları kaptırdık. Bir kayalım dedik. Olmadı. Eh. Olmadı. Olmadı. Çıktı. Pardon, kaleye alacak. Dakika seksen üç. altıncı dakika sanırım şu an. Hadi. Hadi. Hop. Musiala, sana gol bekliyoruz ve attık. Yemedi. Olamaz. Evet, yayını iki dakika kapatmak zorundaydım. Acil bir işim çıktı. Evet. bir sıfır oldu. Gol atmışız. Tabii ben yoktum. İşim çıktı acilen. Ve bir sıfır. Devam dedik. Paketlerimizi de açalım. Videoyu kapatalım. Bir ikisini de açalım bir.
Evet.